Gebelik döneminde beslenmenin çok önemi var. Hatta şöyle daha çok tercih ediyoruz. Gebelik planlamadan önce 3 ay öncesindeyken annelerin beslenmelerine dikkat etmelerini tavsiye ediyoruz. Gebelik döneminde en çok üzerinde durulması gereken nokta annelerin bu dönemdeyken çok hızlı kilo almaları. Ortalama olarak önerimiz 9 ay gibi süre zarfında 12 kilo kadar alınmasını öneriyoruz. Ama burada yine kişinin beden kitle indeksine göre karar veriyoruz. Neden? Anne çok zayıf olursa ya da işte ikiz bebekleri olursa o zaman kilo artışı biraz daha fazla önerebiliyoruz. İlk 3 ay için çok fazla kilo almalarını önermiyoruz. Anne eğer ideal ağırlığındaysa o zaman 1-1,5 kilo arasında olabilir. Ama annelere en çok buradan uyarırım. 6. ayda çok hızlı kilo alınıyor. Çünkü 6. ayda artık bebeğin gelişimi orada hızlanmaya başlıyor. O yüzden de anne orada kontrolsüz yemek yemeye başlıyor ve bir anda 6. ayda 10 kilo alabiliyor. Hatta çatlaklıklar da bu süre zarfında hızlı kilo alımıyla oluşuyor. O yüzden de gebelik döneminde muhakkak bir diyetisyene başvurarak beslenme programı hazırlanması gerekir gebe anneler için.